Evet, herkese selam dostlar. Bugün Baxia oynuyorum.
Amına.
Dolaşım sıkıntıyım. Neden? Karşıda Karina'yı gördüm dedim Baxia'yı alayım. Bir de Hiroşim'in main'ini banladılar. Melisa'yı sıkıntı. Ee, Bu ormanın main'ini banladılar. Hayabusa sıkıntı. Şey videosu gibi oldu bu. Neydi o? Kim Hayabusa banladı? Hayabusa banlamayacaktın. Biliyor musun o şeyi Hiro?
Yok.
Öyle bir adam akım şey yapıyor. Kendi içerik üretiyor Instagram'da. O da Mobile Legends'cı. Bayağı iyi. Hayabusa banlamayacaktın diyor. Bir karakter alıyor. Herkesi tık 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 şey yapıyor. Öldürünce de işte şey oluyor. Aldık mı burayı? Tamam, benden bu kadar dostlar. Ben size bu kadar yardım edebilirim. Daha da edemem. Ki <laughs> Gusa bak Karina'ya öldü. Abi yani adamı gördük, geri çekilebilirdik yani. Bir dürtsek de yeterdi. İro Cecil var. Cecil'le bir iriteli. Abi X P koridoru da bir tık. Tamam, aferin aferin size. Aferin, ben bir şeye gideceğim şimdi. Lucas'a bir gideyim Guni, Guni ile. Guni bırak şey. Hmm. Gideyim. Tercihimi gitmekten yana kullanıyorum. Hadi bakalım. Hop, bende o. <laughs> Bende o kill abi. Lucas kaçamazsın bebeğim benden. He? Melisa banlamayacaktın. <laughs> Ama İro sen sıkıntıdasın, geliyorum sana doğru. Tekerlek olacağım şimdi. Tövbe tövbe. Böyle de bir kötü ol hissettim.
Ya.
İro gelsem su- bir şey yapabilir miyiz? Aa, gö
Hayır.
Hop şöyle bir rahatsızlık verdim elemanlara. Aa, aferin. Aferin İro. Bende o kill. Bende o kill. Öldün ki brom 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 brom. Brom ananı satayım Angela seni. Brom öl. Mal Angela. Ya mal dedim sana. Hadi ben e, şeyi alacağım. İriteli al- alacağım. Aa, alamadım. Hayır. Olamaz. Alamadım. İron ben base'e dönüyorum. Dikkatli kal burada, tamam mı? İritel şimdi gelir. Bro, e, kaplumbağada toplanak. Nerede bizim orman? Orman karşı ormanı katlet. Of, Karina çok kötü. Karina çok kötü. Karina'yı geberteceğim. Karşıma çıkmaya korkuyor. İkidir gank atıyorum her koridora. Karşıma çıkmaya korkuyor da bak bu Gus'u da öldüreceğim. Bizdeki Gus aldı. Gus bari gel şeye toplanalım. Şuraya toplanalım.
Var ya, çok iyi oynadığımı düşünüyorum orayı. Orayı çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Gördün mü?
Gördüm.
Şimdi tekerlek olup kaplumbağaya gideyim.
Baxia videosu da alabilirsin ama geç oldu herhalde.
Yo, şu an videodayım tatlım. Karina beni gördü mü? Aa, öldüremedim onu. Ama ya yetişeceğim Karina'ya. Oy, Karina öldü. Karina, Karina. İnsan kokusu mu aleysin? Kötü oldu. Neyse, Lilia'yı öldü. Gus alırsın Lilia'yı. Tamam. An- Aa, Angela da promosyon olarak geldi ama kule altında geldi. Enti. Hiroşkom, e, Karina falan ölü değil, dikkatli ol.
Mal Angela <laughs> İritel'i tek bıraktı. İritel buna güvendi. <laughs> İritel bir baktı arkası boş.
Bak. Arkası boş ama şimdi ise aldık hepsini. Abi Baxia ya benim canım ciğerim ya Baxia. Baxia vallahi benim canım ciğerim ya. Hero alır mısın onu? Gel yukarı bir baskın atalım. Ama hmm, kule var mı orada? Yok ki kule. Ben neden girmedim? Anam neyse. Ulan sur dışına atlıyordum az kalsın. İro tamam tamam. Yani burada çok kalabalık yapmaya gerek yok. Ya dostum. Yani gerçekten mi? Gerçekten mi? Bro. Guni ya yapma ya. Gus senden bir atak bir şey bekledim. Enti bro. Ne yapalım yani? Gelmediysen gelmedin. Alamayız da gelmiyorsan kill'i. Ben solo kill. İtemlerimi değiştirmediğim sürece alamam ama yani yani. Hero Karina geliyor. Ben de geliyorum, merak etme, dal yani.
Aa, Karina nerede? <laughs> İro ne yapıyoruz biz? ikide ikiler havada uçuşuyor. Sen kasıldın ha Mia'yla. Sıkıntı yaratabilirsin her an. Oha! Oha!
Ben A D C için yaratıldım ya.
Sen <laughs> harbiden harbiden öyle.
Sadece Melisa için değil yani.
Baksana adamın karşı buff'ını. Bekle, canları bana sal. Ben de bari parlayan asa değil de bir şeyler alayım. Dur, Athena Athena çıktım tamam. Athena'dan ba- ya Midas mı çıksam yoksa büyük kontan konsantre çıkacağım, konsantre. Aha, Lucas'ı aldık mı? Tüh, N T. Ananı satayım, tam da yenilenme bastım. <laughs> Gördün mü benim dalışı? Zınk zınk. İro uzaktan vururdun kuleye de. Ha, o sen değilmişsin ki. İnan olamaz. Ben seni başkalarıyla karıştıramam. Bir daha olmasın Atişko. Oğlum bir yere gank atacağım, düşman katledildi. Bir yere gank atacağım, düşman katledildi. Anasını satayım.
Düşmanın anası sikildi.
Düşmanına... Oo, o sen çok te- tamam bro. Sen bayağı terbiyesiz.
Bunları kayda alma lütfen.
Alıyorum. Herkes görecek. Herkes. Ne kadar terbiyesiz birisi oldun. <laughs> Laf kötülük. Aha. Brom brom korkmayın brom brom. Tekerlek oldum dolaşıyorum da adamlar kule altı ki. Hop. Ya Gus rica ederim bro. Ananı satayım. <laughs> Ben Karina'yı nasıl öldürdüm bilmiyorum. Karina'yı nasıl öldürdüğümü bilmiyorum. Da maç bitti, ben hala item alıyorum. Bakayım. Bitti değil mi? Maç bitti mi?
Bitmedi.
Aa, nasıl bitiremediniz orada? Yetmedi mi minyon?
Bitirmedik bilerek.
Gel alalım Hero.
Şov yaptık.
Şu Lord'u alsana.
Beyza ışınlanma şovu yaptık.
Gel gel. Lo- Lord'u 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 Lord. Ama abi otuz bire altı mı? Vaz. Sözüm kılıçtan götümden keskindir. Aa, çok geç söyledim ama ya. Benim canım azalıyor, sen vur. Aa İro düşman. İro dur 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 bekle bekle bekle. Yer mi? Totişimiz yer mi? Yapmaya, bir şeyler yapmaya.
Ben alırım hepsini.
Ya bak işte bu A D C rehavetidir. Sen tamamen bir A D C'sin ya. Bak ben alırım hepsini diyor. Gel Karina'ya girelim.
<laughs> Sayemde aldın. Say- Sayemde almadıysan bir bok bilmiyorum. Eee ağla ee. Gel. Ay tamam dön. Promosyon.
Yenilmen senin hatan değil.
<laughs>
Ben çok güçlüyüm.
Ay Cecil'e kıyamam. Onun onun şeyi yok. Sade boş. Oğlum ne yapıyorsun sen ya Hero? Hero ne yapıyorsun?
Ben herkesi çat çut aldım.
Çat çut adam bak canı buradan piyu iniyor. Çok güzel oyundu. Elimize kolumuza sağlık. Baxia Main yine taşıyor baba. Mia sağ olsun Mia.
Mia ile de şov yaptım işte.